Planların yasalara aykırı olması nedeniyle iptal edilmesi hususunda görüş belirtmişlerdi. Mahkeme de bilirkişilerin görüşü doğrultusunda karar vermişti. Daha sonra işte 2021'de falan galiba 2021'de karar vermişti. Daha sonra tabii idare bu karara istinaden İstinaf Mahkemesi'ne, oradan da Danıştay'a başvurdu. Danıştay da bizim lehimize karar verdi. Plan iptal oldu ve şu anda oradaki 20 dönüm alan yapılaşmadan kurtarıldı.
Şu an bu şekilde duruyor ve daha da çirkin bir şekilde duruyor.
Kameraya doğru gönderin.
Süleyman abimizin sayesinde bir çalışma yaparak şöyle bir güncelleme yaptık. Güzel bir yaşam alanı meydana getirdik böyle. Yani bunun gibi de olabilir, daha farklı da olabilir. Ekrem Başkan'ın Beylikdüzü'nde yaptığı Yaşam Vadisi'ni gittik gördük. Orada çok güzel. Göztepe'de bulunan Özgürlük Parkı var. Bunun gibi olabilir. Maltepe'de Ali Kılıç'ın yaptığı Cumhuriyet Meydanı onun gibi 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 çoğaltabiliriz. Yani buranın şu şekilden bu şekilde dönüşmesi tabii ki Kartal'ımıza verilmiş bir değer olacaktır.
Yeşil Yaşam Parkı olarak projelendirilmeli. Bu Kartal'ın ne kadar nüfusumuz var Kartal'ın?
480 bin üzeri.
480 bin bilmem kaç kişinin talebidir. Mahalle muhtarlarımız kanalıyla bu talebimizi ilgili makamlara ilettik. Ve yerel parlamenterlere sesleniyorum. Yani meclis üyelerimize. Gönül ister ki bütün meclis üyelerimiz İbrahim Doğan gibi kamusal alanların kamuya ait olması için direnmeleri, mücadele etmeleri ve zaten bu görev için onları oraya seçiyoruz. Talebimiz kabaca budur. Kendisine bir kez daha teşekkür ederim, sizlere de.
Sanırım evet.
Evet, konuklarımız sorunu ve taleplerini çok açık ve net biçimde ortaya koydular. Bu noktadan sonra bizim artık bir şey söylememize gerek yok. Talep edenler belli, sorunu çözecek olanlar da belli. Ve Kartal halkı adına 20 mahalle muhtarımızın imzalarıyla birlikte açılan bu talep bir an önce yerine getirilmeli ve alan yeniden Kartal halkına teslim edilmeli diye düşünüyoruz. Kendiniz için tekrar çok teşekkürler.